Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler beraber Brookhaven'da kodlar göstereceğim size. Evet, şimdi kodlarımıza bakalım. Birinci kodumuz. <clears throat> Önce bir saç kodu vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci kodumuz bu. Arkadaşlar olmayabilir çünkü ben de yeni deniyorum. Bundan önce denememiştim. Evet, şimdi birinci kodumuza bakıyoruz. Bakalım. Yanlış yazmışım. Hemen bakayım. Evet, yanlış yazmışım. Evet arkadaşlar. Saçımız böyle siyah. Kombine göre güzel duracak. Şimdi ikinci kodumuz 100 13 15 70 95 33 2 2. Arkadaşlar bunu bu şekilde yazıyoruz. Bunlara bakıyoruz. Bakalım. Ben bu yüzü görmemiştim. Bir dakika arkadaşlar. Hayır, bu yüzü görmemiştim. Ha, bu olsun, tamam. Şuradan hemen buna benzer bir tane yapabilirsiniz. Ama olmuyor derseniz yani başka bir kodu bulamadım. Aslında yazmıştım ama bunu yazmışım galiba. Mesela şundan yapayım bakalım. Evet, bu oldu arkadaşlar. Onu uyum geliyor. Tamam, böyle olacak. Şimdi geldik 6. 666 449 yazıyoruz. Evet, bunu yazıyoruz arkadaşlar. Bu da hatalı oldu. Aa, video çekmiyor. Ne tuttu bu?
Evet arkadaşlar, hatalı dediğim doğru oldu. Sadece biraz bekleyince oldu arkadaşlar. Yani hatalı diye başka kod yazmayın. Böyle bir alt var arkadaşlar. Ay, şurada kan varmış, bunu görmedim ama yoksa bunu almazdım. Neyse, yine de güzel. Sıradaki kodumuz üst bu. 668 250 yazıyoruz. 260. Aa, 260 değilmiş, 250'ymiş. 250 yazıyoruz. 17 ve 8 yani 178 yazıyoruz. Aa, bu da olmadı. <laughs> Çıldıracağım ya. 60 66 82 82 50 17 8. Evet arkadaşlar, bu olmuyor. Bunun üstüne kendiniz seçebilirsiniz. Evet, çok bulamadım yani. Ben kendim seçeceğim mesela şuradan. Hemen bakalım. Neler yapabilirim. Aslında bu kalabilir ama bu biraz kötü durdu. Sanki nasılmış? Ay, çok güzel olur abi. Evet arkadaşlar, bakıyorum şimdi. Başka siyah kot yapmadım çünkü başka renk yaptık onu. Kıyafetler bu olabilir ya da bu kalabilir arkadaşlar. Tamam, bu kalsın o zaman. Nasılmış? Oy, ne yaptım ben ya? Arkadaşlar, ben bunu seçebilirim çünkü bu da gayet güzele benziyor. Bu değil mi arkadaşlar? Ben de güzel yani. Bence bu üst olsun, bende kalsın. Tamam. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu birinci kodumuz. Şimdi ikinci takımımıza geçelim. Ama arkadaşlar, aksilik yaşanmış <laughs> olabilir yani aceleyle yaptım bunu, aceleyle hazırladım. Şimdi kendimi de şöyle yapalım, değiştiririz sonra. Evet, ikinci kodumuza geçiyoruz. Bangır bangır ne bu ya? Arkadaşlar. Tamam. Ha, hala geliyor. Tamam. Evet, ikinci kodumuzun hemen saçına geçelim. İkinci kodumuzun saçının kodu 67 42.
7 42 16 30 83 16 30 83. Bunu yazınca arkadaşlar bakalım oluyor mu? Bu saç geliyor arkadaşlar. Bence çok güzel ve çok tatlı bir saç. Ama bu saçın kahkülü var galiba burada. Bunu takınca nasıl gözüküyor bir bakayım. Ay, şu. Evet arkadaşlar, sadece bu biraz daha yukarıdan ve yanlarındaki daha uzun. Evet, tamam. Şimdi saçımız tamam arkadaşlar. Şimdi toka. Evet. Hemen yazıyoruz. 64 31 95. 64 31 95 95 04 67. Evet, evet. Bu siyah tokalar geliyor ama bu kahverengi değil miydi ya? Ben kahverengi diye almıştım arkadaşlar. Böyle oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi sıradaki kodumuza geçelim. Yani sıradaki kod değil de. Evet. Üst. Aa, buna 100 bulmamışım ben. O zaman bunun da 100 olsun arkadaşlar. Önceki kodumuza 100'e geçelim. 13, 15, 70, 95. Bakayım 70, 95, 33, 2. Arkadaşlar beni aldı götürüyor. 30, evet bu 100.